Notlar ne tarafta acaba? Bilmiyorum sen de.
Biz turizm fuarı olmasına rağmen turizmin en önemli bacaklarından biri olan sağlık turizmi açısından sağlık grubumuz olarak, Medicana Sağlık Grubu olarak fuarda yerimizi aldık. Birçok yabancı ajanta ve yabancı konuğumuz var. Geliyorlar. Burada biz onlara hem teknolojimizi anlatıyoruz, hem grubumuzu anlatıyoruz, hem hastanemizi anlatıyoruz. Böylece sağlık turizmi için bir kontak noktası olmaya çalışıyor bu fuar. Biz de bu fuarın içinde yer alarak bunu sağlamaya çalışıyoruz. Esasında sağlık turizminin içine girdiği, Türkiye'de de sağlık turizminin 3 ana başlık var. Obezite cerrahisi, saç ekimi, estetik cerrahi. Artık bunu Türkiye'de birçok hastane, birçok merkez yapıyor. Türkiye ile beraber çevremizdeki birçok ülkede de bu yapılıyor. O zaman rekabet edebilmek için daha niş işler, daha derinlemesine işler, daha büyük işler yapmamız lazım. Bunların içinde de en önemlilerinden biri kanser cerrahisi. Bu robotik robotla, şu arkamda gördüğünüz robotla biz birçok cerrahi yapıyoruz ve bu cerrahileri yurt dışından hastalara uygulamaya çalışıyoruz. Amacımız şu, robotik cerrahinin amacı şudur. Çok daha küçük bir kesiyle, çok daha minik bir açılan yarayla büyük ameliyatlar yapılabiliyor. Neler yapılıyor derseniz, bunda en başta tabii ki ürolojinin prostat ve kanser ameliyatları yapılıyor. Neler yapılabiliyor? Kadın doğum ameliyatları yapılabiliyor. Neler yapılıyor? Göğüs cerrahisi ameliyatları yapılıyor. Neler yapılıyor? Genel cerrahinin karaciğer kanserleri, batın cerrahisi yapılıyor. Ama bunların hepsinden de öte şu anda bu işin en zirve noktasında olanlardan biri kalp cerrahisi. Yani artık biz 5 santimlik bir açıklıktan girip 4 tane damar değiştiriyoruz. Kalp kapakçıklarını değiştiriyoruz. Büyük damar yaralanmaları veya büyük damar ameliyatları yapıyoruz. Hepsini bu arkanızda gördüğünüz cihaz yapıyor. Bu cihazın özelliği şu. Tabii ki cihaz yapıyor derken hekim, esas tabii ki her şey hekimin elinde. Robot sadece hekime yol göstericidir. Hekim burada konsolda, hekim oturuyor. Hekim arkadaşımın verdiği komutlar aynı anda milisaniyeler düzeyinde buradaki kollara aktarılıyor. Kollar hastanın üstünde. Hekim oraya yanaşmıyor. Orada, burada gördüğünüz hemşire arkadaşlarım görev alıyorlar. Hemşire arkadaşlarım hastaya yerleştiriyorlar bunu ama hekim konsolda bu işi yapıyor. Sağlık turizmi Türkiye'nin geleceği olan sağlık turizm ayaklarından, turizm kollarından biri. Bunu öldürmememiz lazım. Sağlam basmak, sağlam adımlar atmak lazım. Biz sadece saç ekimi, obezite yapan bir ülke niteliğinden çıkmamız lazım. Böyle işler yapmamız lazım. Bunları satmamız lazım. Çünkü bu yüksek teknoloji ve yüksek insan gücüne ihtiyaç var. Bu insan gücü bizde var. Onun için bizim artık hedefimiz bu işler olmalı. Ondan dolayı da bu fuarda ben bu cihazımızı getirip bizim hastanemizin teknolojik seviyesini göstermek istedik.
170 liraya hemen yapalım. 150'ymiş. Genel müdürüm.